Merhabalar hepinize. MBTI dersleri video serimize ve kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde de bilişsel işlevleri tanımaya devam ediyoruz. Aynı bilişsel işlevleri kullanıyor olsak da aslında her birimiz kendi benzersiz versiyonumuzu üretiyoruz. Bu nedenle açıklamaları dinledikten sonra bilişsel işlevleri nasıl deneyimlediğinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirseniz hep birlikte daha fazla bilgi üretmiş oluruz. Eğer T-Manager'a üye olduysanız ya da olursanız kişilik türleriyle ilgili sorularınızı ve yorumlarınızı burada da paylaşabilirsiniz. Ayrıca size bir de T-Manager'da yer alan kişilik testine katılmanızı tavsiye ediyorum. İngilizceden çevrilen testler genellikle bizim kültürümüzde çok uyumlu olmayabiliyorlar. Bu nedenle bazı sorular tam olarak anlamını karşılamadığından kişilik türümüz hakkında belirsizlik yaşayabiliyoruz. T-Manager'da yer alan test bu açıdan size daha net bir sonuç verecektir diye tahmin ediyorum. Son olarak kişilik türünüzün yeteneklerini tanımak ve geliştirmek için T-Manager'da ücretsiz gelişim görevlerine ulaşabileceğinizi de hatırlatarak dışa dönük düşünme işlevine geçiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Dışa dönük düşünme işlevini en iyi özetleyen kelime yeterlilik. Bu nedenle ona yeterlilik kod adını verdim. Yeterlilik işlevine bir yetenek olarak erişebilen 8 kişilik türü var. ENTJ ve ESTJ'ler bu işlevi baskın işlev olarak güç odalarında, INTJ ve ISTJ'ler ise yardımcı işlev olarak destek odalarında kullanıyorlar. Bu 4 kişilik türü için yeterlilik işlevi geliştirilmesi gereken önemli yeteneklerden biri. Bu kişilik türleri yeteneklerini doğru şekilde kullanmayı öğrenebilir ve geliştirebilirlerse kişilik özelliklerini en yüksek potansiyelde kullanabilirler. Yeterlilik işlevine erişebilen diğer kişilik türleri ise ISFP, INFP, ENFP ve ESFP. ENFP ve ESFP'ler yeterlilik işlevini rahatlama odalarında, ISFP ve INFP'ler ise alt işlev olarak zorluk odalarında kullanıyorlar. Yeterlilik işlevinin nasıl çalıştığını anlamak ve geliştirmek için T-Manager'da 2 adet gelişim paketi var. Yeterlilik işlevini güç ve destek odalarında kullanan 4 kişilik türü bu gelişim paketleriyle çalışarak yeteneklerini geliştirebilir. PT Manager'da kişilik türünüze göre arama yaparak bu gelişim paketlerine ulaşabilirsiniz. Şimdi yeterlilik işlevinin nasıl çalıştığına bakalım. Yeterlilik işlevi bir şeyin hayata geçirilmesi için kaynakların nasıl yönetileceğini en iyi şekilde tanımlayan işlev. Bu işlev için verimlilik karar vermenin temel kriteri.
Yeterlilik işlevini bu işe yarar mı sorusundan tanıyabilirsiniz. Yeterlilik kullanıcıları küçük bir çocukken bile neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını bilebiliyorlar. Değişen koşullara uygun yeni ve çalışan sistemler ya da araçlar tasarlamak konusunda doğal yeteneklere sahipler. Çocukken bile yıkıcı bir karaktere sahip oldukları için eleştiri alabiliyorlar. Ancak aslında amaçları bir şeyleri bozmak ya da yıkmak değil, yerine daha iyisini koymak. İyi olanları keşfediyorlar ve daha sonra bu bilgiyi daha iyi sistemler üretmek için kullanıyorlar. Bu işlevin kullanıcıları kişisel duygulardan çok sonuçlara odaklanıyorlar. Onlar için insan da bir kaynak ve en iyi kaynak yönetimi için gerektiğinde insan da düzenlemenin bir parçası olarak kullanılabilir. Yeterlilik işlevini kullananlar kişisel duyguların bir şeyleri gerçekleştirmesine engel olmasına izin vermiyorlar. Ortak faydayı sağlayabilmek için kötü adam rolünü kabul ediyorlar. Ancak bu onların duygusuz ya da kötü oldukları anlamına gelmiyor tabii ki. Sadece toplumsal faydayı ve sistemleri önemsiyorlar. Bu nedenle çoğu zaman diğer insanların hoşlanmayacağı kararlar alabiliyorlar. Test etmek ve geliştirmek konusunda doğal bir dürtüye sahipler. Bir şey testi geçemiyorsa onların gözünde yetersizdir. Neyi nasıl test edeceklerini de içsel bir bilgiyle bilebiliyorlar. Yeterlilik işlevi kullanıcıları iş hayatında insanları ve ekipleri etkin bir şekilde harekete geçirmek konusunda oldukça başarılı oluyorlar. Yeterlilik işlevi geliştirildiğinde bu işlevi güç ve destek odasında kullananlar için 3 önemli hediye sunuyor. Kaynak yönetiminde uzmanlaşma, basitleştirilmiş sistemler kurma ve yeni beceriler geliştirme. Bu yeteneklerin ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını kişilik türlerini anlatırken detaylı bir şekilde konuşacağız. Ancak siz isterseniz T-Manager'da yer alan gelişim paketleriyle bu yetenekleri keşfetmek ve geliştirmek için çalışmaya başlayabilirsiniz. Buraya kadar yeterlilik işleviyle ilgili olarak verdiğimiz bilgiler bu işlevin sağlıklı durumunu anlatıyordu. Kişiler aynı türevini ya da aynı bilişsel işlevleri kullanıyor olsalar bile bilişsel işlevlerin görüntüsü ve özellikleri kişiden kişiye değişir. Bu farklılığın temel sebebi bilişsel işlevin sağlıklı bir şekilde kullanılıp kullanılmadığı ve bilişsel işlevin geliştirdiği beceri seviyesidir. Yeterlilik işlevi sağlıklıyken hedeflere ulaşmak için insanları ve kaynakları organize eder. Yetenekleri keşfeder, zorlu işleri başarabilir. Sağlıksız durumda ise aşırı kontrollü bir hal alır. Ne pahasına olursa olsun yapacağım durumuna geçer. Öfke patlamaları yaşar, bir şeyin olması için kendini ve sınırlarını zorlar. Yeterlilik işlevini rahatlama ve zorluk odasında kullananlar kavrama durumunda bu işlevin sağlıksız durumu ile baş başa kalırlar.
İçe dönük düşünme işlevini ya da benim verdiğim isimle mantık işlevine bir yetenek olarak erişebilen 8 kişilik türü var. INTP ve ISTP'ler bu işlevi baskın işlev olarak güç odalarında, ENTP ve ESTP'ler ise yardımcı işlev olarak destek odalarında kullanıyorlar. Bu 4 kişilik türü için mantık işlevi geliştirilmesi gereken önemli bir yetenek. Bu kişilik türleri mantık işlevini doğru bir şekilde kullanmayı öğrenebilirlerse ve geliştirebilirlerse kişilik özelliklerini en yüksek potansiyelde kullanabilirler. Mantık işlevine erişebilen diğer kişilik türleri ise ESFJ, ENFJ, ISFJ ve ENFJ. ENFJ ve ISFJ'ler mantık işlevini rahatlama odalarında, ESFJ ve ENFJ'ler ise zorluk odalarında kullanıyorlar. Mantık işlevinin nasıl çalıştığını anlamak ve geliştirmek için T-Manager'da 2 adet ücretsiz gelişim paketi var. Mantık işlevini güç ve destek odalarında kullanan 4 kişilik türü bu gelişim paketleriyle çalışarak yeteneklerini geliştirebilir. PT Manager'da kişilik türünüze göre arama yaparak bu gelişim paketlerine ulaşabilirsiniz. Şimdi mantık işlevinin nasıl çalıştığına bakalım. Mantık işlevi kullanıcıları için önemli olan anlam ve tutarlılık. Onların karar verme kriteri bir şeyin anlamlı ya da tutarlı olması. Mantık kullanıcıları küçük bir çocukken bile tutarsızlıkları fark edebiliyorlar. İnsanların söyledikleri ve yaptıkları arasındaki farkları hemen fark edebiliyor ve çekinmeden dile getirebiliyorlar. Bu nedenle saygısız ya da isyankar çocuklar olarak görülebiliyorlar. Ancak onlar için temel olan tutarlılık ve sadece tutarlılığa karşı itaat edebiliyorlar. Eğer onlara bu tutarsızlığın sebepleri açıklanırsa ve aslında bunun bir tutarsızlık olmadığına dair kanıtlar sunulursa anlaşmak ve bakış açısını değiştirmek için istekli olabiliyorlar. Mantık işlevi adaletle ilgili. Bu işlevin kullanıcıları tercihlerini anlamlı ve tutarlı ve en adil olan için kullanıyorlar. Bu nedenle duyguları dışlıyor olmaları da şaşırtıcı değil. Çünkü duygular bir sürü değişkenden etkilenir ve onların istediği mantıklı veriyi sağlayamaz. Mantık işlevi için en çok kullanılan metafor Çıplak Kral hikayesindeki kral çıplak diye bağıran çocuk. Yepyeni giysileri içinde şehir meydanında dolaştığını sanan kral topluluk tarafından alkışlanırken çocuk çevresindeki hiçbir şeyi önemsemeden kral çıplak diye bağırır. Onun için kişisel çıkarlar ve korku mantıklı olan ve gerçek olan karşısında önemsizdir. Mantık kullanıcıların zihinleri tüm hatalı kodları temizlemeye odaklı bir bilgisayar programı gibi. Eğer mantık kullanıcısı sizi herhangi bir konuda sürekli olarak düzeltiyorsa bu kötü niyetli bir eylem değil. Sadece doğası gereği hataları ayıklamakla uğraşıyor. Bu işlevi güç ve destek odasında kullananlar eğer yeterli seviyede beceri geliştirirlerse 3 önemli hediyeye ulaşabilirler.
Mantıksal tutarsızlıkları belirleme ve düzeltme, radikal dürüstlük, odaklanma ve uzmanlaşma. Bu yeteneklerin ne işe yaradığını kişilik türlerini anlatırken detaylı bir şekilde konuşacağız. Ancak siz isterseniz T-Manager'da yer alan gelişim paketleriyle bu yetenekleri keşfetmek için çalışmaya başlayabilirsiniz. Buraya kadar mantık işleviyle ilgili olarak verdiğimiz bilgiler bu işlevin sağlıklı durumunu anlatıyordu. Kişiler aynı türevini ya da aynı bilişsel işlevleri kullanıyor olsalar bile bilişsel işlevlerin görüntüsü ve özellikleri kişiden kişiye farklılık gösterecektir. Bu farklılığın temel sebebi bilişsel işlevin sağlıklı bir şekilde kullanıp kullanılmadığı ve bilişsel işlevin geliştirdiği beceri seviyesi. Mantık işlevi sağlıklıyken iletişimlerinde radikal şekilde dürüsttür. Kuralları hızlı bir şekilde kavrar, bir konuya güçlü şekilde odaklanabilir. Sağlıksız durumda ise mantıklı olmak konusunda bir takıntı geliştirir. Sadece kendi mantığının kabul ettiğini dinler. Kendini insanlardan soyutlar ve koruma altına alır. Mantık işlevini rahatlama ve zorluk odasında kullananlar kavrama durumunda bu işlevin sağlıksız durumunu deneyimlerler. Artık yeterlilik ve mantık işlevlerini de tanıyoruz. Bu işlevlerin sahip oldukları özellikleri bilmek kendimizi tanımak için çok önemli. Ancak asıl önemli olan sahip olduklarımızla neler yapabileceğimizi bilmek. Benim odaklandığım temel konu da işte tam burası. Kişilik türleri özeline indiğimizde yeteneklerimizin avantajlarını ve dezavantajlarını da tek tek öğreneceğiz. Bu videoda da benimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve çevrenize bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar sevgiyle ve sağlıkla kalın.